Pil düzeyi %57, tamam doğru. Bugün son durağımız Kyoto Tokyo Japon Parkı. Şimdi hemen girelim bakalım.
Ha baba, kapağında şey vardı.
Ne bu kadar mı? Sen bir benim çektiğim fotoğrafa bak.
Hani nerede?
Anne.
Şöyle bir tane daha çekeyim.
Şimdi dikkatini bana ver. Seni efendim röportajı alacağız anne seni şimdi, tamam mı?
Dur şöyle üçünüzü çekeceğim ben de.
Çok güzel çekmişsin lan.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Şimdi daha bunu daha güzel çek.
Ya ben seninle röportaj yapayım diyorum, sen beni fotoğraf çekmeye çalışıyorsun ya.
Bak ne güzel seni
Tut önce.
Dur bakayım.
röportaj yaparken çektim. Gördün mü?
Anne. Seninle röportaj yapacağız.
Ne?
Evet.
Tut. Şunu.
Şimdiye kadar Konya... Ya ne var ya, ne var?
Al röportajımı baltalayan bir babayım var.
Hı.
Tamam neyse git hadi git.
Evet baba gel. Lensle uğraşıyor.
Bak şu lense dikkat et.
Niye lensi değiştiriyor?
Daha iyi çeksin diye. Burada manzara fotoğrafları çok fazla.
Öyleyse güzel fotoğraf çekmek benim işim.
Şu lensi bir tutacağım. Düşecek şimdi. Konsantre olamıyorum ki. Heh. Bekle. Onu şunun içine kat.
Herkes bana baksın aniden.
Dur Çağan, vereceğim şimdi.
Ay tam şey Çağan'ın suratını orta yapıyorum.
Tut Çağan. Şunu tut.
Bak şimdi kamera güzel oldu mu? Lensleri taktık mı?
Şimdi efsane oldu.
Daha mı iyi şimdi?
Şimdi daha iyi çekeceksin. Getir şunları da katalım içine. Ben şunu alayım.
Hadi bakalım. Evet.
Şimdi bugün fotoğrafları Çağan çekeceğim dedi. Çağan da yeni yardımcım bu arada. Onu da alır mısın lütfen? Çok büyük emekleri var çocuğumun. Şimdi bu lens Sigma 1.4. Yani daha fazla içeri ışık alıyor.
Üf, sikme.
Daha güzel fotoğraflar çekmek için.
Bir sene geciktirsen.
O yüzden bu lens aynı zamanda yakın bir lens. Bak şimdi şu çiçeği gel. Bir tane çekelim.
Şöyle yapalım. Bak şimdi gel. Yaklaştır kamerayı. Şimdi videoda gösteririz onu. Gördünüz mü parkı?
Evet.
Park Çağan gel. Çekeceğim Çağan, vereyim mi? Otomatik zaten yaklaştırıyor. Ah. Aytan. Alttan dayayacaksın ama tek elinde buradan. Yoksa kırılır. Bir elim burada. Bir elim burada. Bir elim orada olacak. Hadi bakalım. Güzel fotoğraflar bekliyor.
Hadi bakalım.
Mesela beni çek Çağan.
Nereye?
Çek bakalım Çağan babayı.
Hadi bakalım. Kocaman soba gibi makinenle çek bakalım. Aa, onda toz kalmış. Hayvan.
Ne oldu?
Ne oldu baba?
Sanki toz var içinde, yaprak.
Ama
Yok muymuş?
Gel. Gel gel, bir şeyler var burada.
Çarptık ya. Şimdi bu annenin şaheserini göstereceğim.
Şu lamba var mı? Lambayı, ikinci lambayı çek. İkinci lambaya odaklan.
Turururu.
Mesela beni buradan çek.
Burayı ne kadar güzel çekmiş bak.
Bir resim çekmişim.
Tam şuradan.
Çok güzel.
Ben bile çekemiyorum yani. Nasıl çektiyse anne.
Hadi çek.
Maşallah. Şurayı çekmiş. Babayı da çekelim baba.
Bakayım. Açıl.
Poz ver bakalım baba.
Açan bir dakika. Çekiyorum. Teşekkürler. Şuraya geç. Tam köşeye.
Tamam. Buyurunuz baba.
Çağan çok güzel çıkmış. Evet. Japon balığı bunlar. Tokyo Japon Parkı'nda. Efendim? Vallahi bilmiyorum Çağan ama yenir ya.
Oha, şurada da kırmızılar var.
Bak yemliyorlar herhalde bunu ya da bir şey atıyorlar.
E ama balık atmayınız diyorlar.
Balıklara şey atmayın diyor, değil mi? Taş atmayın diyor havuzlara.
Geniş açıda mı yaptın?
Evet arkadaşlar, Konya Tokyo Japon Parkı'ndayız. Park böyle. Güzel bir değişik ambiyans katmış buraya. Çok güzel olmuş. Bizim Kuğulu Park'ın oradaki Antalya Gölbaşı tarafına çok benziyor. Çağan'ın çektiği resmi gösteriyorum arkadaşlar.
Onda tam da şurada çalı çıktıydı da.
Fotoğrafı. Harika olmuş.
Ne lan deme.
Sanırım sünnet düğünü çekimi. Gelin düğün çekimi. Ona denk geldik.
Bu da sünnet.
Hepsi var.
Baba.
Hih, oğlum aslanım çek çek çek, güzel şeyler mesela çiçek.
Şurayı da çek.
Ördek mi var? Çek orayı.
Böyle görünüyor.
Güzel, çok güzel bir parkmış ama.
Uykusu gelenler de bugün. Şimdi parkın etrafını dolanıyoruz. Girişi 250-300 metreden başlıyor geride. Yani o kadar mesafe geldik.
Bir sürü balık var.
Niye kötü mü oluyor videoda?
Öyle olmuyor işte. Şimdi size Çağan'ın nasıl fotoğraf çekilir adlı çalışmasını gösteriyorum. Aferin Çağan. Aferin. Bakayım.
İnsanlar olduğundan.
Bir daha bas play tuşuna. Çok güzel çekmişsin, bravo.
İnsanlar olursa
Olsun, o doğal oluyor. Habersiz çekiyorsun ya. O fotoğraf daha güzel oluyor. Değil mi yakışıklı? Sevdin sen makine ya.
evet. Önceden de seviyorum.
İstiyor musun abi çekmeyi?
Yok.
Vereyim mi?
Bak balıklar çok güzel.
Efendim?
Balıklar çok güzel. Ama rengarenk balıklar.
Bu süs balığı. Tabii süs balığı olarak geçiyor bunlar.
Türk müsün? Evet. Ha tamam. Fotoğraf mı çekiyor? Evet. Bizi çeksene ya.
Hadi çek. Çek bakalım. Karşı taraftan istek geldi. E nasıl vereceğiz biz sana fotoğrafını?
Efendim?
Nasıl vereceğiz sana fotoğrafını?
Numara veririm.
Hadi ya, var mı numaran?
Var var.
Tamam hadi çekelim. Yakın yap. Dur zoom yap. En zoom'da mı?
Kapalı mı? Ha bir dakika, ver bakayım bir daha. Dur bir daha gel. Ha tamam, en zoom'daymış.
Zaten güzel çektim ki.
Tamam, çektik. Gel. Gel, numaranı ver hadi.
Üstünde blur var ya, onu diyor.
Ne?
Üstünde blur oluyor ya, yüzü blurluyor ya, onu diyor sansür diye.
Ha. Hadi.
Taş şey yıkılacak.
Çok güzel. Bakayım. Efsane bir fotoğraf daha. Aferin Çağan. Ha?
Tamam ver, ben de çekeceğim. Ver lan.
Ay. Ha şöyle.
Evet, Tokyo Japon Parkı'nda 20 liraya veriyorsunuz. Otomatik sizin fotoğrafını çekip yazdırıp veriyor. Güzel bir uygulama.
Gel gel. Abi.
Bence güzel olmuş.
Evet de 20 lira yok.
Bakalım bir saniye.
Şu an çekil.
Deneme yapacak. Evet, geri sayım da başladı. Olması lazım.
Bunu sileyim mi artık?
Yok, silme silme, onu atacağız.
Çok rezil bir şey çıkmamıştır. Sen niye her fotoğrafımıza geliyor?
Çekim bittikten sonra yazdırılıyor diye bir ibare var.
Sana ne? Takip edin, takip.
Bakalım.
Takip edin.
Kaç dakikada yazıyor çocuklar? Aa, hemen yazdı.
Yazdı. Güzel çıktı.
Bakayım.
Ver. Göster abiye.
Şöyle tutabilir misin? Oo, çok güzel çocuklar.
Arigato gozaimasu.
<laughs> Çağan yine bir açı yakaladı. Şimdi bak, Çağan bir yeri çekiyor. Ben Çağan'ı çekiyorum. Zehra da, Zeriş de beni çekiyor. Alp sen de anneyi çek.
Artık ben de onu çekiyorum.
Bakayım. Güzel güzel. Bu fotoğrafları da ayrıca paylaşalım. Instagram sayfamızda paylaşalım. Restoran full. Müşterisi bayağı var. 20 lira para değil yani fotoğraf için. Böyle bir makine Antalya'da olsa en az 50 lira koyarlar. Kesinlikle en az 50 lira. Buradan mı geçeceğiz? Yok.
Şöyle geçelim.
Orası da Tokyo Japon Restoran'ın içi.
Bilmiyorum ki. Şuradan çıkalım.
Ben sığma.
Konuşturalım mı? Evet, Tokyo Japon Parkı'ndaki fiyatları şu şekilde size gösterebilirim. Fiyatlar gayet mantıklı ve çok iyi. Tercih edilebilir. Saatimiz 17.55, Japon Parkı'ndan çıkıyoruz. Yaklaşık bir saatlik bir sürede gezimizi tamamladık. Yarın eğer Nevşehir'e gitmez isek, yani geç gidersek burada öğle yemeği yemeyi düşünüyoruz.
Güzel, fiyatları uygun. Menüye baktım yiyenlere. Onların da güzel gibi görünüyor.
Valla şeye baktım.
Yenilebilir.
Pizza 145 lira. Büyük boy bir de.
Evet.
Şey de diyor zaten.
İçecekler de 20 lira.
Sütlaç 65 lira. Yani örnek baktık fiyatlara. Fiyatlar çok iyi. Bir de şey diyor oradaki görevli. Biz sadece burada yani Antalya bölgesi veya diğer bölgelere göre uygun değiliz diyor. Konya'nın içerisindeki restoranlara göre de çok çok iyiyiz diyor.
Bence de.
Bu da güzel bir şey tabii.
Fiyatı gayet.
Vallahi inşallah yeme fırsatımız olur. Teras katta güzel yemek yenilebilir.
Evet, bence de.
Görüşürüz arkadaşlar.